Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Opera GX tarayıcımızda nasıl temayı değiştireceğinizi göstereceğim. Aslında çok basit. Hemen hızlı bir şekilde göstermek istiyorum ama öncelikle bir teşekkürde bulunmak istiyorum. Bana klavye ve mouse hediye eden hocama çok teşekkür ediyorum buradan, eğer videoyu izliyorsa. Şimdi Opera'mıza giriyoruz arkadaşlar. Opera'mıza girdikten sonra böyle basit bir ekran. Bu arada normal Opera'da tarayıcıda bunu değiştiremiyorsunuz hiçbir şekilde. Şeyde değiştirebiliyorsunuz sadece. Opera GX'te değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada çubuk ayarları ile herhangi bir işimiz yok. Bizim işimiz asıl bu üç şeyde. Şimdi arkadaşlar, buraya tıklıyoruz. Burada mesela isterseniz şöyle duvar kağıtlarını falan gösterebiliyorsunuz. Başlangıç sayfalarını falan gösterebiliyorsunuz. GX Lights var arkadaşlar. Burada bunlarla aslında fazla bir işimiz yok. Bu neymiş? Neyse, buna sonra bakarız. Şimdi arkadaşlar, burada GX Classic Ultraviolet. Ben şahsen mor sevdiğim için ben genelde mor kullanıyordum. Şimdi göstermek amacıyla burada turuncu rengi var. Şuralara dikkat ettiyseniz yani çubuk ayarları değişiyor. Vaporwave var. Rose Quartz var. Comic Zoom var. Hackerman var. Lambda var. After Eight, Pay to Win, White Wolf, bu kadar. Ben GX Classic seviyorum. O yüzden böyle kalmasını istiyorum. Yani böyle hoş bir havası var. Burada menüler falan var. Arkadaşlar, Opera GX'i öneririm. Bir dahaki videolarımda görüşmek dileğiyle. Bay bay.